İsmim Duygu Şişman. Üç buçuk yıldır yaklaşık Koç Sistem'de iş denetim yöneticisi olarak çalışıyorum. İstanbul'da yaşıyorum. E, eşimle ve dört buçuk yaşındaki oğlumla. Ben Medihis'i kendim pandemi döneminde zaten kullanmaya başlamıştım. Bu annemizle, babamızla vesaire mailler gelince annemle babamı da kaydettirmiştim ve onlar Kuşadası'nda yaşıyorlar. Kuşadası'nda da bildiğim bir tane özel hastane var. Bu hastaneyle de anlaşmaları olduğunu görünce sevinmiştim. Bu aklımda kalmıştı. Ee, Nisan ayında annem bahçede kayıp ayağını kırdı. Apar topar bir ameliyat olması gerekti. Platin takıldı ayağına. Babam bana hemen haber verdi ama bu arada annemi de zaten hastaneye götürmüştü ve hani çok seçenek de olmadığı için zaten o hastanede ameliyat olacaktı. Onlar gider gitmez ödemeyi vesaire yapmışlar zaten, her şeyi halletmişlerdi. Biraz olayın heyecanını atlattıktan sonra hatırladım böyle bir indirimimiz olduğunu. Medihis'e bir mail attım. Onlar sağ olsun benim yerime uğraştılar ve biz hani ödemeyi yapmış olmamıza rağmen yüzde elli oranında bir iade almış olduk. Medihis'in bu faydası gibi, yani böyle çok daha beklenmedik bir anda Kuşadası gibi bir yerde karşıma çıktığında kendimi gerçekten çok büyük bir ekibin bir parçası hissediyorum. O zaman hani daha önceki işlerlerimden farklı olarak Koç'un bir parçası oldum ve aslında daha hani daha her yerde olan ve daha büyük bir ekibin parçası olduğumu hissediyorum. Bu tabii ki güvende hissettiriyor.